Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Kelvin değerindeki bir sıcaklığı Celsius'e çeviren algoritmayı hep beraber yazacağız. İsterseniz öncelikle sözel kısmına bir bakalım. Evet, Kelvin'i Celsius'e dönüştüren algoritma. Evet, önce başlıyoruz arkadaşlar. Önce e, başladıktan sonra, algoritmaya başladıktan sonra Celsius ve Kelvin'i tanımlıyoruz kesirli sayı olarak. Bunları tanımladıktan sonra değerimizi okuyoruz. K değerimizi okuyoruz. Çünkü Kelvin, Kelvin değerindeki e, bir sıcaklığı Celsius'e çevireceğimiz için K değeri lazım. Yani Kelvin cinsinden bir değer lazım. O değeri okuyoruz. Yani daha doğrusu biz o değeri giriyoruz. Bilgisayar o değeri okuyor. Sonra bilgisayara Celsius eşittir Kelvin eksi iki yüz yetmiş üç nokta on beş işlemini yaptıktan sonra Celsius değerini ekrana yazdırıyor. Ekrana yazdırdıktan sonra da algoritmamızı bitiriyoruz. İsterseniz bunu e, akış şeması üzerinde bir görelim. Yeni diyagram oluştur. Boş diyagram. Boş diyagramın ismi de şu. E, boş diyagramın ismi ne olsun? Celsius olsun. Oluşturalım. Sonracıma evet, şununla başlayalım. Öncelikle algoritmamıza başlayalım. Başladıktan sonra bir ok çıkaralım. Ee, başladık. Şimdi tanımlamalar yapacağız. Tanımlamalar yapacağımız için şunu kullanacağız. Ee, bunu kullanacağım. Bunu kullanacağız. Ee, bize ne lazım? Celsius ve Kelvin arasında bir işlem yapacağımız için Celsius ve Kelvin. Ee, şunları büyük harf yazalım. Celsius, Kelvin değerlerini tanımla nokta. Ee, ondan sonracığıma e, Celsius ve Kelvin değerlerini tanımladıktan sonra artık Kelvin değerini okumamız gerekiyor. Onun için de bunu bu paralel kenarı kullanıyoruz. Evet, Kelvin Kelvin D değerini oku dedik. Kelvin değerini okuduk. Artık işlem yaptırabiliriz. Onun için de e, yine dikdörtgen kullanıyoruz. E, Bir dakika. Celsius eşittir Kelvin eksi iki yüz yetmiş dört nokta on beş. Evet, işlemi yaptırmış olduk. Bu sayede işlemi yaptırmış olduk. Şurası iki yüz yetmiş üç olacak. Evet, Celsius eşittir Kelvin eksi iki yüz yetmiş üç nokta on beş işlemi yaptıktan sonra Kelvin değerini biliyoruz zaten. Artık e, Kelvin'in e, Celsius cinsinden kaç olduğunu da biliyoruz bu işlem sonucunda. E, bu işlemi yaptırdıktan sonra artık e, Celsius değerini bildiğimiz için Celsius değerini ekrana yazdırabiliriz. Onun için de bir saniye, onun için de evet arkadaşlar, şuna e, Celsius değerini yazdıracağız. Tamam, Celsius değerini artık değerini Celsius değerini yazdıracağız. Peki bu Celsius değerini nereye yazdıracak? Tabii ki ekrana yazdıracak. Ekrana yazdırdıktan sonra algoritmamız bitti ve e, bitir diyerek e, şu elif sembolüyle e, bitir diyerek algoritmamızı bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, e, Kelvin değerinden e, Kelvin olarak ölçülen değeri Celsius'e çeviren algoritmayı yapmış olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.